Merhaba, bugün dördüncü sorunun kodunu göstereceğim. Dördüncü soru girilen bir sayının Tau sayısı olup olmadığını bulan kodu yazmak ve çalışma ekranını göstermek. Tau sayıları kural olarak pozitif bölenlerin sayısına bölünen sayma sayılarına denir. Örneğin 9'un Tau sayısı olması ve 28'in Tau sayısı olmaması gibi. Öncelikle class açıyorum. Değişkenimi tanımlıyorum ve console write yazıp ekrana sayı girmemi sağlayan kodu yazıyorum. Sayı adlı bir değişken atıyorum. Sayının bölenlerini buluyorum. For döngüsünü kullanarak, yani burada sayının birden başlayarak kendisine kadar olan sayılarla bölünüp bölünmediğini kontrol ediyorum. Eğer bölünüyorsa bölen sayılarını arttırıyorum ve bölen sayısını ekrana yazıyorum. Toplam bölen sayısını ve bu sayıların bölünüp kalanını ekrana yazıyorum. En sonunda Tau sayısı olup olmamasına bağlı if ve else tanımlıyorum. Yani eğer hani bu bölünüyorsa, yani Tau sayısı olmanın koşullarını sağlıyorsa ekrana Tau sayısıdır yazısı gelecek. Ama değilse ekrana Tau sayısı değildir yazısı gelecek. Retkey'i de tanımlayıp yani bir tuşa basana kadar programın kapanmasını bekliyor. Ekranda kalmasını sağlıyor sonucun. Bu kadardı.